Bakıyorum karşılıklı atışmalar var. Diyor ki Canan Kaftancıoğlu erkek olsaydı onunla da başka türlü konuşurdum diyor Ekrem İmamoğlu. Tabii Kaftancıoğlu'nun da İmamoğlu'nu cinsiyetçilikle suçladığı açıklamaları var. Tüm bunları göz önünde bulundurursak İmamoğlu'nun bir kopuş süreci içerisine girmesi söz konusu olabilir mi? Bir de tabii yerel seçimlerde İmamoğlu yeniden aday gösterilebilir mi acaba? Çünkü İstanbullular ne zaman İmamoğlu onlarla tatilden fırsat bulduğu zamanlarda bir araya gelse, pazar ziyaretleri yapsa hani ciddi bir tepkiyle de karşı karşıya kalıyor.
Vallahi önce kötü haberle başlayayım. Ekrem Bey büyük ihtimalle yeniden aday. <laughs> Ya sizin için kötü haber, İstanbullular için. <laughs> Yani Kemal Bey'in kafasında o var.
Geçmiş olsun diyorsunuz yani.
Evet. Şimdi kafasında o var, yani yeniden aday göstermek. Ama diğer taraftan Kaftancıoğlu ile Ekrem Bey arasında aslında Ekrem Bey seçildikten sonra problem başladı. Hatırlar mısın sevgili Kahraman?
Evet.
Seçildikten bir ay sonra Necati Özkan, onun baş danışmanı, bir kahraman hikayesi diye bir kitap yazdı.
Evet.
Sonra da İstanbul'da her tarafa böyle billboardlara astı. Canan Kaftancıoğlu da haddini bil. O başarı sadece senin değil, benim teşkilatım da çalıştı dedi. İşte orada başladı kavga. Çünkü iddia o ki, yani Canan Bey'in Canan Hanım'ın şeye aktardığı, ya problem nedir? Birkaç kere Kemal Bey için görüştü ayrı ayrı. Bir araya da gelmiyorlar. Yani özetle Sayın Kaftancıoğlu'nun çizdiği fotoğrafta Ekrem Bey'in seçimi kazandıktan sonra yer çekimiyle arasında da bir mesafe koydu. Yani ayakları yeri basmayan bir tarz izledi.
Durum var.
Kimseyi işte evet yani bizi takmıyor falan demiş Canan Hanım. Kafasına göre ilçe başkanlarını çağırıyor toplantıya, benim haberim yok diyor. İşte en son belediye başkanlarını topladı, yine Sayın Kaftancıoğlu'nun haberi olmamış. İstanbul İl Yönetiminden bazı kişileri çağırıyor, görüşüyor. Yine Sayın Kaftancıoğlu'nun haberi yok. Falan. Orada bir başlayan kavga devam ediyor. Bu kongre sürecinde, yani delege seçimi sürecinde de bu iyice ayyuka çıktı. Çünkü Kaftancıoğlu Kemal Bey'den yana tavır koydu ve İstanbul'daki delege seçimine ağırlığını koydu.
Evet.
Hal böyle olunca da Sayın İmamoğlu istediğini alamadı orada. İşte öyle olunca da tabii o yıldız barışmaz. Bir de iddia yine o ki Kaftancıoğlu'nun İmamoğlu'na haber gönderdiği ve yani sen hani işte Beylikdüzü'nde bilinmeyen biriydin, Kemal Bey seni aday yaptı, karşına dikilmen etik değil diye. Ki o bir röportajda söylüyor zaten. Yani bugün İmamoğlu hani siyaseten olmayan biriydi diyor. Kemal Bey sayesinde var.
Dolayısıyla hani bu yani siyasetten hani varlığı olmayan birini getirip oraya koymak, hatta soruluyor neyi kastediyorsunuz diyor. Çok açık diyor. İşte geçmişte ANAP'ta siyaset yapmış, sol geçmişi olmayan birini getirip Beylikdüzü'ne belediye başkanı yapmak, sonra da onu İstanbul Büyükşehir adayı göstermek cesaret ister. CHP gibi sol tabanı olan birini ancak Kemal Bey bunu yapabilirdi. Ve böyle koyuyor. Aslında net baktığımızda da CHP'de böyle bir görüş tabii yok değil. Yani Kemal Bey'e yakın olan isimler diyor ki ya Ekrem Bey hani no name biriydi. O no name birinden bir siyasi aktör yarattı Kemal Bey.
Evet.
Ama siyasetin doğasında da bu var kahraman. Yani şimdi bunu şey anlamda söylemiyorum. Yani karşına dikilip ben seni yiyeceğim, bu doğru anlamda söylemiyorum da bu bir yarış işidir. Yani birileri gelir, bizim yani hayatımızın olağan akışında bu var. Gelir ve sizi geçer. Yani çünkü bu bayraktır yani, ölene kadar da bu işler yapılmaz. O yüzden de ben hani Sayın İmamoğlu'nun bunu istemesini çok anormal karşılamıyorum ama yöntem, izlediği yol daha böyle cesur, daha aleni açık, böyle daha tırnak içinde böyle sinsi olmazsa bu kadar tartışılmazdı.
Evet. Yani
Biraz sinsi yol ve yöntem izlediği için alerji yarattı.